Bakalım soru bize ne diyor? Aşık edebiyatı nazım şekilleri nelerdir? Peki biz bu nazım şekilleri birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Haydi bakalım arkadaşlar. Aşık edebiyatında koşma, semai, varsağı ve destan olmak üzere 4 tane nazım şeklimiz vardır. Bakın bunları sakın nazım türleriyle karıştırmayın. Koşmalar güzellik anlatıyorsa, aşk, sevgi, sevda vesaire anlatılıyorsa güzelleme. Kahramanlık anlatıyorsa koçaklama, birinin ölüsünün arkasından söyleniyorsa ağıt ya da biri eleştiriliyorsa taşlama gibi isimler alıyor. Keza semaide de var aynıları. Bize burada nazım şekli soruluyor. Arkadaşlar koşmalar 11 hece ölçüsüyle yazılır. Destanlar 11 hece ölçüsüyle yazılır. Semai 8, varsağı 8. O zaman koşma ile semai'yi nasıl ayırt edeceğiz? 11 hece ölçüsüyle yazılmışsa koşma diyeceğiz. 8 yazılmışsa semai ya da varsağı diyeceğiz. Peki hocam semai de 8, varsağı da 8. Bunu nasıl ayırt edeceğiz? Arkadaşlar varsağının içinde mutlaka bire, behey, hey, aman gibi ünlemler olacak. Peki hocam koşma ve destan ikisi de 11 yazılıyor. Hele ki bir de kahramanlıksa koçaklama mı diyeceğim, destan mı diyeceğim? Bunu nasıl ayırt edeceğim? İkisi de 11'li. İşte arkadaşlar o zaman bize destanın yani o verilen dörtlüğün ya da o verilen şiirin daha uzun olduğunu sezdirmesi gerekiyor. Sezdirmezse biz bunu anlamayız. Destanlar en uzun halk edebiyatı nazım biçimleriyken koşmalar 3-5 dörtlükte yazılır. Anca böyle ayırt edebiliriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.